Çok değerli dostumuz Letonya Başbakan Yardımcısı ve Savunma Bakanı arkadaşımla birlikte ikili ilişkilerimizi ve genel olarak güvenlikle savunma ile ilgili konuları beraber konuşma fırsatı buldum. Ve çok olumlu, çok yapıcı ortamda geçen bu görüşmelerimizin, konuşmalarımızın önümüzdeki dönemde ülkelerimiz ve silahlı kuvvetlerimiz için güvenlik ve savunma bakımından önemli katkılar sağlayacağına inanıyorum. Bu arada bizim e, bu askeri eğitim ve işbirliği konuları başta olmak üzere savunma güvenlik konularında önümüzdeki dönemde neler yapabileceğimiz konularında tartışma fırsatı bulduk. Bununla ilgili bazı planlar ve görüş alışverişinde bulunduk. Burada memnuniyetle ifade etmek isterim ki gerçekten bütün görüştüğümüz konularda karşılıklı anlayış birliği olduğunda büyük bir memnuniyetle müşahede etmiş bulunuyorum. Ve tabii Letonya bizim e, e, NATO'da müttefikimiz. Ayrıca ikili ilişkilerimiz son derece olumlu olan e, bir ülke, bir dostumuz, dost ve müttefik bir ülke. Dolayısıyla biz de Savunma Bakanlığı olarak bu konuda yapabileceğimiz konular arasında savunma sanayi konusunda neler yapabileceğimizi de aynı zamanda bu görüşme sırasında değerlendirdik.
E zaten biz NATO içinde çeşitli vesilelerle beraber oluyoruz ve birer NATO müttefik olarak da ne yapmamız gerektiğini, NATO'ya en üst düzeyde katkı sağlamanın da yollarını bu vesileyle burada görüşme fırsatı, konuşma fırsatı bulduk. E bildiğiniz gibi Türkiye e, içinde bulunduğumuz ortamda Avrupa'nın, e, Avrupa Birliği'nin, diğer bir deyişle de NATO'nun Güneydoğu sınırlarını da altmış dokuz yıldan beri kendisine düşen görevleri en iyi şekilde yapma gayreti içinde. Bize verilen görevleri eksiksiz, aksaksız yerine getirdik. Ve e, NATO'da ikinci büyük ordu olmak nedeniyle gerçekten e, bize düşen görevleri yerine yapmanın e, huzuru içindeyiz, rahatlığı içindeyiz, efendim, güveni içindeyiz. Ve bu aynı şekilde bu yaptığımız personel katkıları yanı sıra da tatbikatlarda da aynı şekilde NATO içinde bize düşen görevleri yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Ve bunları da önümüzdeki günlerde sürdürmek suretiyle aynı şekilde e, değerli dostumla biz kendi ülkelerimiz içinde ikili olarak neler yapabileceğimizde tatbikatlar, personel değişimi konuda da bunlarla görüşme fırsatı bulduk. Bildiğiniz gibi e, Türkiye olarak e, NATO e, Yüksek Hazırlıklı Kuvvet konusunda şu anda kara unsur olarak, V J T F olarak e, Türkiye görevli bulunmakta. O konudaki bizim üçüncü Kolordumuz ve altmış altıncı Tugayımız da bu konuda çalışmalarını sürdürdü, tatbikatlara katılıyor. Ve bu NATO ile alakalı NATO çerçevesinde yaptığımız bu çalışmaların tabii ki NATO üyesi diğer ülkelerle beraber işbirliğimiz söz konusu. Bu konuda Letonya'nın da bizim buradaki V J T F birliğimize yaptığı katkılardan dolayı da kendilerine burada teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda bizim hem ülkemize hem de diğer ülkelerle olan münasebetlerimizde tabii FETÖ ile mücadelede önemli yer tutmakta. Bu konuda da Letonya ile mutabık kaldığımızı, fikir birliği içinde olduğumuzu, bu mücadelede birlikte sürdürmekte kararlı olduğumuzu yine karşılıklı olarak teyit etmiş bulunuyoruz. İlişkilerimizin hem ikili anlamda hem de NATO içinde önümüzdeki dönemde artarak devam edeceğine inanıyorum. Ve bunun da hem NATO için hem de ülkelerimiz için faydalı bir yer olacağını burada belirtmek istiyorum. Ve kendilerine bir kez daha ülkemize hoş geldiniz diyor ve bu yararlı görüşmelere katkılarından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Thank you.
Thank you. First of all, I wanted to say thank you to uh, my friend and my colleague, uh, General and Defense Minister of Turkey, and all the team which have been working very hard uh, to show their hospitality for us here while we are visiting Turkey. Turkey is very reliable NATO ally and a very good partner for such country as Latvia. I see a lot of opportunities and possibilities to extend our strategic partnership between Latvia and Turkey.
And uh, the goal of my visit is really to deepen our political, our military, our industrial and our friendly relationship between both sides. Turkey, uh, looking from the European Union perspective, because we are a European Union country, and uh, we always have seen Turkey as a very good candidate country until the very end. This is my personal position, and I'm not going to change this position. And to show the importance of our relationship, I also decided to open here in Ankara the position of our military attaché, which will be working very hard to uh, increase uh, cooperation between our countries. Uh, military attaché is already with me, and he will start his job in Ankara starting from the first of August. Once more, and I wish you all the best in all your endeavors. Teşekkür ederim.